Bamba Mutfağı'nın sevgili üyeleri merhaba, ben Sepidar. Hoş geldiniz efendim. Bugün İran mutfağından çok lezzetli ve yöresel bir yemekle karşınızdayım. Ama bu özel yemeği yapmadan önce kanalımıza üye olun, yorumlarınızı bekliyorum efendim. Bu videonun sonuna kadar benimle kalın. Haydi başlıyoruz. Bunlar ihtiyacımız olan malzemeler. 500 gram kemikli et, kuyruk yağı. Burada ne var? Büyük bir soğan, 3 tane domates, 2 orta boy patates. Nohut ve beyaz fasulye, her birinden bir bardak yeterli. 2 yemek kaşığı salça, tarhun, tuz ve zerdeçal. Hadi başlayalım. İlk başta soğanı doğruyorum. İşte böyle. Jülyen doğruyorum. Evet. Ben her zaman bu yemeği bakır tencerede pişiriyorum. Tadı acayip değişik oluyor efendim. Yağ alayım. Biraz yağ döküyorum. Soğanı kızartmaya başlıyorum. Hafiflesin diye. Tamam. Azıcık zerdeçal. Karıştırıyorum. Oh, çok sıcak. Biraz daha yağ istiyor. Kuyruğu ekleyip biraz kızartıyorum. Yağını salsın diye. Güzelce karıştıralım.
Yeterli. Etleri ekliyorum ve pembeleşene kadar kızartıyorum. <laughs> Çok leziz olacağından eminim. Yemeğe bir göz atalım mı? İyi. Şimdi nohutla fasulyeyi ekleme zamanı. Bunları geceden ıslatıp birkaç kere de suyunu değiştirdim. Güzel. Kaynar su ekliyorum ve 2-3 saat pişip karışmalarına izin veriyorum. Bir kere karıştırıp bırakacağım. Of of, aman Allah'ım. Şimdi patatesle domatesleri ekleme zamanı geldi. Bunları doğrayıp yemeğin pişmesine az kala ilave ediyorum. Çünkü çarçabuk pişiyorlar, biliyorsunuz. <laughs> Hoş geldin. Neler yapmışsın bir bakalım. Harika görünüyor. Bu da son parça. Harika. Domatesler ve patatesler. Kapısını kapatıp 20 dakika daha pişmesine izin veriyoruz. Evet.
Etimiz güzelce piştiği için artık tuzu ilave edebilirim. Salçayı ayrı olarak kızartıp yemeğe ilave ediyorum. Böylesi daha iyi, emin olun. Azıcık yağ. Biraz kızarsa yeterli. Güzel, yeter. Salçayı ekliyorum. Tarhun ekliyorum. Varsa muhakkak ekleyin. Çok güzel lezzet verecek. Kim bu yemeği sevmez ki? 5 dakika daha kaynarsa yeterli. Yavaş yavaş sunuma hazırlanalım. Yemek hazır. Çok güzel kokuyor, mis gibi. İran'da bu yemeği gördüğünüz gibi bu şekilde sunuyoruz. Suyunu tirid yapıp et ve kalan malzemeleri de eziyoruz. Kenarında da soğan ve çeşitli sebze ve turşu da yiyoruz. Yemek hazır. Afiyet olsun efendim.